Bize boyun eğin diyorlar. Bu boyun kesilir, size beyat etmez. Ey siyah gözlüklüler, hata üstüne hata yapmaya devam ediyorsunuz. Ortaya çıktınız, siz mağlupsunuz.
Ya ben şunu anlamıyorum. Biz bunların 7 tane adamını tutuklamadık mı? Bu da mı gol değil ya?
Efendim orada ofsayta düştük.
Nasıl yani?
Onların lehine 2 bilirkişi raporu var. Doktor raporları da cabası.
Bizden daha mı iyi biliyor bu bilir kişiler?
Kim bu kendini bilmez ikili? Biz hariç kim bunlar?
Benim anlamadığım bir şey var. Biz bu Koray'ın kanını alıp tutuklanan kişilerin arabasının koltuğuna sürdük mü sürmedik mi?
Sürdük.
Onlar kaçırmış gibi görünüyor mu görünmüyor mu?
Görünmüyor.
Görünmüyor.
İşte ben de bunu soruyorum. Niçin görünmüyor? Niçin tutmadı bu olay?
Hocanın dediği gibi kansız mı acaba bu?
Bu Koray hakikaten de kansız çıktı diyorsun yani.
Ya bu arada biz niye hala siyah gözlük takıyoruz? Burada zaten görünmüyoruz ki.
Ben görünmemek için değil, görmemek için takıyordum. Ama videoyu da izlediğimize göre. Peki biz başka ne yaptık bu olayda?
Efendim Yusuf Tapan'ın babasını tehdit ettik.
Heh, ne oldu? O ne dedi?
O da bizi tehdit etti.
Nasıl yani?
Siz dedi kimsiniz dedi. Kanunlarla tehdit etti.
Heh, kanun biziz be! Bizi bizle mi tehdit edecek? Saçmalayıp durma!
Başka kimseyi tehdit etmedik mi? Başka kimseye teklif götürmedik mi?
Götürdük efendim götürdük.
Heh.
Yüzlerce kişiyi itinayla her türlü teklif ve tehdidi yaptık.
Evet.
Ne paralar ne işler teklif ettik.
O değil de biz bunlardan birkaçını ölümle tehdit ettik. Bunlar boyun eğmedi ya. Tekbir mi diyorlar? Tekbir çekesim geldi.
Biz tek bir çekmeyiz. Biz tetik çekeriz.
Bizim bu kadar mağlubiyete cevabımız ne oldu?
Trafik cezası.
Ne?
Trafik cezası. Efendim biz bunları yıldırmak için trafik cezaları kestik. Bunlar tutuklanan arkadaşlarına destek olmak için cezaevi önüne giderken arka arkaya gittiler.
Yan yana mı gideceklerdi?
İşte yan yana gitselerdi de ceza kesecektik yan yana diye ama arka arkaya gittikleri için arka arkaya kestik.
Şimdi biz mağlup olunca trafik cezası mı kesiyoruz yani?
Ha?
Efendim bu cezayı skor için değil, öfkeniz yatışsın diye kesiyoruz.
Öfkem yatışmadı. Bu kadar olmamalıydı.
Biz de dedik efendim bu kadar olmasın burada bitirelim dedik. Siz uzattınız. Yok dediniz bir tane de biz gol atalım dediniz bilmem ne dediniz.
Uzatacağım tabii. Ben bunları bitirmek için çıkmışım yola.
Ama efendim bari böyle uzatmasaydınız. Adamın terör propagandası dosyasına Malatya'daki herhangi bir karı kocanın kavgasını koyduk.
Karı koca kavgasından daha büyük terör mü olur be adam?
Tamam da bunun Alparslan Kuytul'la ne alakası var?
Diğerlerinin çok mu vardı sanki?
Neyse tamam, sakin olalım ya. Bir düşünelim şimdi. Yani şimdiye kadar neler yaptık?
Sayın lan ne yaptınız?
Efendim bir sürü şey yaptık aslında.
Mesela
Yüzlerce konferansına engel olduk.
Yüzlerce mahkeme açtık.
Düğün salonu sahiplerini tehdit ettik.
Yürüyüşlerine, basın açıklamalarına engel olmaya çalıştık.
bana bunlarla gelme. Zaten sen Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım.
Savundun.
Savundun.
Çıkar göster.
Saçmalamayı kes.
Bu kadar şey yaptık. Peki başarabildik mi?
Hayır efendim, başaramadık.
Biz defalarca orantısız güç kullanarak bunları darp ettik. Hatta kadın çocuk bile ayrımı yapmadık.
Engel parolasıyla yola çıkıp atkısından balonuna, çorbasından lokumuna varıncaya kadar radarımızı aldık.
Evet.
Gözaltı yaptık.
İyice çorba ettik yani.
Efendim aslında çok güzel bir plan yapmıştık. Furkan'ı bitirme projesi tereyağından kıl çeker gibi halledecektik. Ama en son geldiğimiz nokta bu.
Bu karma karışık tablo da neyin nesi böyle?
Sondaki FF var. Ne o?
Efendim Furkan finish olacaktı aslında.
Ama FF olmuş.
Sınıfta kaldık yani.
Kaldığımızın resmi.
Tamam efendim, moral bozmak yok.
Başıma ağrılar giriyor.
Efendim sakin. Sakin.
Başıma ağrılar giriyor.
Sakin. Efendim moral bozmak yok.
Çıldıracağım.
Moral...